Evet. Umarım çekiyorumdur. Nasılım lan? Saçım maçım güzel mi? İyi gibi miyim? Oğlum saçım başım dağılmış ya kulaklık takmaktan. Of! Oğlum. Tamam, herhalde çekiyoruzdur ya. Çekmiyorsak da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hoş geldiniz PokezEd kanalına. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Türkiye'ye gittim geldim. Ee, Türkiye'de gezdim dolaştım, arkadaşlarımla buluştum. Çok mutluyum. Ee, bu videoyu da Türkiye'den geldikten <laughs> bir iki hafta sonra çekiyorum. Hemen anda çekecektim ama vakit bulamadım. Çok yoğunum, çok çalışıyorum. Ne olacak benim halim bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse. Gittim. Bugün <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere Mythos Cards'ın Fenerbahçe setini açacağız. Fenerbahçe iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kartlarını açacağız. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu koleksiyon kartlarını açacağız. Ben bunlardan Türkiye'deyken açtım iki üç tane. Çok merak ettim. Onları ilk önce göstereceğim. Ondan sonra bunları açacağız. Bunları neden açıyoruz? Çünkü ben Fenerbahçeliyim kardeşim. Fenerbahçeliyim. Ne kadar çok, ne kadar yani böyle çok fazla izlemesem de <laughs> maçları. Son dört beş maçtır takip etmeye çalışıyorum. En son işte Rangers'ı biliyorsunuz. Rangers penaltılarda <laughs> eledi bizi. Çok sinirlendim. Zaten o yüzden hemen açmadım. Bu arada küstüm Fenerbahçe'ye bir süre. Yani böyle has taraftarlarını düşünemiyorum. Yani ben bile bu kadar az takip ederken bu kadar sinirleniyorsam Fenerbahçe'ye, <laughs> her maçını takip eden, maçlarına giren, stadlarına giden arkadaşlar tahmin edemiyorum. Onlar neler yaşıyor, yaşıyordur kim bilir. Her neyse. <laughs> Neyse yine moralimi bozmayacağım. Bugün Fenerbahçe kartlarını açacağız. Mythos Cards'tan aldım. Bu bir reklam değildir. Şöyle açık kutusu şu şekilde gözüküyor. Kapalı kutusu da şu şekilde gözüküyor. Bunları açacağız. En sonunda farklı olarak yine Mythos Cards'tan ama bir önceki sezondan, yani iki önceki sezondan bir tane kutusunu buldum. Bir tane kalmıştı. Bunu açacağız. Böyle bir tini var. Ee, bundan imzalı çıkıyor mu çıkmıyor mu hiçbir fikrim yok. Ama bu benim bulduğum, yani benim aldığım, satın aldığım kartlardan, tinlerden imzalı çıkmıyor ama numaralı çıkıyor diye biliyorum. En azından bana şu ana kadar hep numaralı çıktı. Her kutuda bir tane numaralı kart attı sanırım. Mythos Cards'ın sitesinden satın alabiliyorsunuz. Ben de oradan aldım. üç yüz lira gibi bir rakam vardı. Ee, ben Türkiye'ye gitmeden önce sipariş vermiştim zaten. Oradaki bir adrese ulaştım. Oradan teslim aldım. Onlara bakacağız. Sonra biraz muhabbet ederiz. Uzun zamandır yoktum karşınızda. Bu Pokemon kartları ne, nereye gidiyor? Ne alaka? Niye Pokemon kartı <laughs> açamıyoruz? Gibi problemlerimiz de var. Onları da konuşuruz. Umarım. Sonra e, videomuzu kapatırız. Şöyle kameramı çekeyim önüme de göstereyim size kartları. Şimdi böyle güzel kartlar çıkıyor. Şu an benim elimde üç tane E, holo paterne sahip Global Appeal dediği kart var. Tadic'in var, Fred'in var ve En-Nesyri'nin var. Ee, onun dışında numaralı kartlar buldum. Numaralı kartlar hangileriydi? Onları ayırmıştım ama sonra tekrardan biz şimdi kardeşlerim de Fenerbahçeli olduğu için onlara da benim double olan kartları verdim. Şu arkadan anlaşılır muhtemelen. Hemen şöyle yavaşça geçeyim. Bunları niye ayırmadım ki ben başta ya? En başta mı acaba? Yani bir tane bulabildim. Lan bende daha fazla vardı. Muhtemelen kardeşlerim benden arakladı diye tahmin ediyorum. O da Oğuz Aydın'ın e, numaralı kartı. otuz dokuzluk olan doksan dokuz otuz dokuz. Bunu bulmuştum. Bunu da sileyim ya ben. Bu kanaldaki ikinci spor kartları açılışım bu arada arkadaşlar. İlki Topps'tu sanırım. Aynen. Deco'yu açtık. Sonra da e, Mythos'un kartlarını açıyoruz şimdi de. Şöyle bir kutusu var. Göstermiştim zaten. Güzel bir kutu. Yani metal kutusu da çok güzel. Güzel yani kartlarınızı iki sıra halinde e, stack halinde saklayabilirsiniz. Kutularını çok beğendim. Böyle dışında bir karton geliyor. Sonra içini açtığınızda ise bir, iki, üç, dört, beş tane paket çıkıyor. Benim şimdi bunu açmaktaki amacım ne? Ben iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörde ait Fenerbahçe'nin kadrosunu, kadrosunun setini yapmak istiyorum. Bu arada üst üste stackleniyor biliyormuş bunlar. Bu da çok güzel bir şey. Düşmüyor. Güzel. Binder alıp bunların hepsini bir tane binder'a koyup master setini yapmak istiyorum. Sebebi bu. Ee, bizim Can da aldı. Eksiklerimizi, o eksiklerimizi onunla takas ederek gidereceğiz. Bakalım yani master yapabilecek miyim? Kaç tane almış oldum? on tane aldım. Ama işte bir iki tanesini hediye ettim. Kız kardeşim de aşırı fanatik Fenerbahçeli. Ona hediye ettim. Ee, bir tane de diğer kardeşime hediye ettim. Yani bana sekiz tane kutu kaldı. <laughs> O yüzden bakalım sekiz kutuyla tamamlayabilecek miyim? Şimdi Tadic yine geliyor. Dusan Tadic. Global Appeal bende vardı zaten. Bu yine geldi. Bunu şöyle ayıralım. Silivleyip. İlk paketle başladık. Totalde ben muhtemelen kaç? yirmi paket falan açacağım herhalde. yirmiden fazla açacağım ya. kırk paket falan. Bir booster box, Pokemon booster box kadar açacağım. Böyle kartlar var. Newcomers diye. Bunlardan da çıkmıştı bana. Bunları ayırayım. Bunlarda numara falan yok. Yine Amrabat var burada. Ha bir de şeyler var. Eski maçlardan görüntüler var. Şu Galatasaray deplasmanında tarihi galibiyet diyor. iki bin yirmi dörtte Previously diye bir kart bu. Önceden yaşanmış olayların e, fotoğrafları oluyor genelde. Bunlar da güzel. Bunlardan da çıktı bana. İsmail Yüksek. Bakalım. Bunda numara yok. Dur lan şunlara da bakalım. Belki numara falan vardır. Bilmiyorum hangisi numaralı hangisi değil.
Keşke imzalı da çıksaydı ya bunlardan. Ama bilerek aldım. Yani çok arasında gittim geldim. İmzalı setleri de var web sitesinde. Hangisini alsam diye. Hmm, bakalım Amrabat bana çıktı mı? Çıkmadı. Güzel. Bir tane Amrabat'ımız oldu. Global Appeal'dan. Şunu ayıralım. Ya bu kamera çok mu şey? Şöyle yapayım. Amrabat'ımızı ayırdık. Çağlar Söyüncü numarasız. Osayi Samuel, Livakovic, Cengiz Ünder. Buna bakalım. Burada da yok. Her paketten galiba Global Appeal çıkıyor mu? Yok. Yok, o da her paket değilmiş. Levent Mercan, Cenk Tosun var mı bir şey? Yok. En-Nesyri, Hakan Yandaş ve Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadı. Bundan çıkmamıştı diye hatırlıyorum. Acaba sette kaç tane var ya? Bir checklisti falan var mı? Aha, burada bir şey çıktı. Bu ne? Promo mu? Ha, böyle bir şey var. Alexander Djiku, Oosterwolde, Jose Mourinho, Tadic, Edin Dzeko. Ulan nasıl bir maçtı ya o? O maçı nasıl alamadık biz ya? Deli olacağım. Zaten ilk maçı da nasıl kaybettik ona da deli olacağım da neyse. En-Nesyri armamız var. Fenerbahçe arması. Amrabat çıkıyor. Ertuğrul Çetin. Oğuz Aydın. Aa, her kutudan numaralı garanti değilmiş ha. Şu an öğrendim. İlginç. Demek o yüzden ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Sanki birden fazla numaralım vardı benim. Her neyse. Uzun bir aradan sonra video çekiyorum ya. Pokemon videoları da gelecek bu arada. Bir sonraki video şey olacaktır. Yüzüklerin Efendisi olabilir. Bir iki gün içinde atacağım onu da. Hızlı hızlı böyle bir iki haftada üç dört tane video atmayı düşünüyorum. Hep böyle diyorum ama yalan oluyor. Aha, numaralı geldi bir tane. Can Eğribayat'ın, İrfan Can Eğribayat'ın kalecimizin numaralı kartı geldi. Bunu ayıralım. Bu bir hittir. Numaralı kartımızı ayıralım. İki tane numaralı kartımız oldu. Livakovic, Levent Mercan, Oğuz Aydın, Oosterwolde, Next Pack, Fred, Kostic. Bunlar ha newcomer kartları. İsmail Yüksek, Sen Maximan, İrfan Can Kahveci. Aha, bir tane daha Global Appeal geldi. Fred gelmiş. Fred var mıydı lan bizde? Bu kartlar çok güzel. Bu kartları beğendim. Fred varmış ama. Yine double oldu. Can, sana bunların hepsi gidiyor. Cenk Tosun. Bir dakika. Global Appeal'da numaralı çıkma şansı yok herhalde. Becao, Cengiz Ünder ve Edin Dzeko ile Dusan Tadic'in Beşiktaş'ı deplasmanda yıktıkları an iki bin yirmi üçten bir görüntü. Nice. Yine bir Tadic'imiz var. Çağlar Söyüncü. Lan şunlara da bakmadık ama neyse. Alexander Djiku, Bartu Elmas, Sebastian Szymanski. Szymanski vurdu, gol oldu.
Bir tane daha Şükrü Saraçoğlu'muz var. Sen Maximen. Oğlum bunların isimlerini söyleyince hep şey gaza geliyorum <laughs> sanki. Böyle şey çıkıyorlar. Jose Mourinho eee, atağa çıkıyorlar gibi hissediyorum hep. Sıradaki tinimize geçelim. Five pack. Şey. Pokemon çok sıkıntılı arkadaşlar. Pokemon'u e, Pokemon koleksiyonu yapanlar bunu izlemeyecektir ama yine de burada yine bilgi vereyim. Pokemon kartları aşırı derecede sıkıntı. Stok bulunamıyor maalesef. E, hype bitmedi. Pokemon Company ısrarla az üretiyor kartları. Neler olacak? Hiçbir fikrim yok. E, önümüzdeki hafta şey çıkacak. Journey Together çıkıyor. Bana tabi üç dört gün sonra gelecek e, kartlar. Onun da bir açılışını yaparız. Ama istediğimden daha az paket geldi. Gelecek. Daha az box gelecek. Maalesef. Dusan Tadic'imiz var yine bir tane. E, o yüzden bilmiyorum ne yapacağız. Szymanski, Oosterwolde. Hadi bir tane daha numaralı. One of One var mı? One of One var mı lan acaba? Oha, One of One varsa var ya mükemmel olur ha. Kostic. Aha, Fred. Fred'in Trabzonspor karşısında iki bin yirmi dört üçüncü ay. Fenerbahçe'deki ilk gollerini Trabzon'da alarak tarihe geçti. Vay, nice. İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş, Samet Akaydın, Filip Kostic, Mourinho, Mert Müldür, Osman Ertuğrul Çetin, Oğuz Aydın. Next pack. üç tane box'ımız kaldı. Fred vardı zaten. Oğuz Aydın. Acaba hangi kartların? Her kartı her futbolcunun yapmamışlardır herhalde Global Appeal'ı. Yapmışlarsa bana çıkmamışsa çok ayıp. Çünkü sürekli double alıyorum ben şu an. Bartu Elmaz. Dusan Tadic. Yok. Bunda da yok. Numaralı zor geliyor. Numaralı zor geliyor. Chase'imizin ne olacağı hakkında bir fikrim yok. One of One bence vardır. Umarım vardır ve bize gelir. Patlatırız burayı. Samet Akaydın. Aha, numaralı geldi. Bak bu düşük numaralı. Bu güzel. Hatta şu ana kadar gelmiş en düşük numaralı kart galiba bana. Nice. Samet Akaydın'ın numaralı kartı. Şunu hemen sleeve'leyelim. Sıkıntı çıkmasın. Numaralı kartları ayıracağım. Sonra bir binder yaparım. Orada saklarım. Ulan bir de Fenerbahçe şampiyon olsa diyecek de Fenerbahçe artık şampiyon olamaz. Mahvetti bizi. Cenk Tosun. yüzde elli ihtimalle atıyor. Her kutuda ya oluyor ya olmuyor gibi bir şey. Şu ana kadar dört tane açtım sanırım. E, iki tane çektik. En Nesri geldi. Bir tane armamız geliyor. Bu ne? Az önceki çektiğimiz kartla aynı. Amrabat geliyor. Acaba masterlayabilir miyim ya?
Oğlum bileniz varsa bana şey atın ya. Bunun checklisti falan filan varsa bir yerlerde böyle ben işaretleyerek gideyim. O zaman daha güzel olur. Çağlar Söyüncü'den derbide deplasmanda galibiyet getiren tarihi gol. beşinci ay. Geçen sene. Yine Fred'in aynı kartı. İsmail Yüksek. Mert Hakan Yandaş. Sen Maximen'imiz sanki bu gelmemiş miydi lan? Bu ilk defa gelmiş olabilir ha. Sen Maximen'in holosu gelmemişti sanki. Cenk Tosun, Osayi Samuel, Livakovic, Edin Dzeko. Bu da yok. Next pack. Oğuz Aydın, Levent Mercan. Bu Galatasaray deplasmanında tarihi galibiyet. Yine geçen seneden. Sen Maximin, Newcomers, Filip Kostic. Kostic lan ne Kostic? Sonraki paket. Sonraki kutuya geçiyoruz. Son bir tane kutumuz kaldı. beş paket de buradan. Bir tane de numaralı kart buradan. Çok tatlı olur. Ters mi çevirdim pardon. Filip Kostic yine. Çağlar Söyüncü. Fred. İsmail Yüksek. Ulan bunların arkasına bakmadım yine ya. Hep karış unutuyorum ya. Keşke önleri de numaralı olduğunu yazsalar. Mythos Base. Bunlar hepsi base kartlar. Kart türleri yazıyor ön tarafında. Global Appeal, işte Newcomers, Previously diye. Ama numara sadece arkasında yazıyor. Kulüp arması, Edin Dzeko, Amrabat numaralı değil. Ne var burada? En Nesri var. Rodrigo, Kostic, Çağlar Söyüncü, Fred. Fred'in de bu kartın ne kadar çok geldi ya. Tamam anladık Fred. Anladık kardeşim. Bu galibiyetimiz. Kostic, Mourinho, Mert Müldür yok. Fred geldi. Oğuz Aydın, stadımız, Bartu Elmas, Tadic buradan gelmedi. Son kutumuz. Son kutudan gelir umarım bir tane <laughs> numaralı. Lütfen gelsin. Son beş paketimiz aynı setten. Sonra başka bir set açacağız. Bakalım ondan bir şey gelecek mi? Amrabat'ımız var burada. Cenk Tosun, Livakovic, Edin Dzeko. Buradan da bir şey yok. Mert Müldür, Osman Ertuğrul Çetin, Oğuz Aydın, Levent Mercan yok. Ya galiba ben bir on box'la falan master'ı yapıyor olabilirim. Numaralılar hariç ya. Bir de checklist'i görmem lazım gerçekten. Global Appeal'daki diğer tüm futbolcuları görmem lazım. Nasıl olacak?
Çünkü aha. Aa, bunlar da numaralı olabiliyormuş. Lan bunlara bakmıyordum ben. Aa, stadın numaralısı da var. Nice. Ya ben hep bütün kartlara baksam mı acaba? Kaçırdığım var mı diye. Bunlarda numaralı gelme ihtimali var. Bakayım kaçırmış mıyım? Ulan keşke kaçırsaydım, bir tane sürpriz olurdu ya. Şu Global Appeal'lara da bakacağım. Hem Global Appeal hem de numaralı güzel olur. Yok maalesef. Bunlar da galiba numaralı çıkmıyor. Neyse, stadın bir tane numaralı kartı geldi. Çağlar Söyüncü, İrfan Can Kahveci, İrfan Can Eğribayat, Sofyan Amrabat, En-Nesyri. Hepsine bakacağım artık ya. Maximin. Bunlarda numaralı yoktur herhalde. Amrabat. Kesin bir yerlerde yazıyordur ya. Ben biraz okuma kültürümüz olmadığı için, ben değil yani bütün toplum olarak bakmıyoruz sağa sola. Açıklamaları okuyup aldım. Bunlarda imzalı çıkmayacağını biliyordum. Her neyse, baya bir kartımız oldu. Bence buradan bir şeyler yapabiliriz. Ben bunları bir binder'a dizeceğim. Sonra bakacağım nelerim eksik. Ona göre takas makas belki <laughs> sosyal medyada, belki WhatsApp gruplarında ee, şey yapabiliriz. Takas falan yapabiliriz. Eksiklerimi fullemeye çalışacağım bu e, sezonu. Olmadı artık bundan sonra bütün sezonları fullemek gibi bir şey de yapabiliriz lan. Çok da güzel olur ha. Neyse, elimde bu, bu var. Bak bu değişik bir şey. Ee, değişik bir şey dediğim umarım <laughs> değişik bir şeydir. İçinden e, Arda, şimdi üzerinde Arda olduğu için Arda çıkma ihtimali vardır diye düşünüyorum. Tabii ki vardır. Bu eski sezonlardan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ve bunda daha fazla paket çıkıyor. iki, dört, altı, sekiz. Bunu ha, nereden aldım? Kendi sitesinde yoktu. Galiba Armağan Oyuncak mı ne orada vardı diye hatırlıyorum. Armağan Oyuncak'tan sakın Pokemon kartı almayın. Ama şey alın. E, Mythos alabilirsiniz. Bunlar orijinaldir. Geliyorum. Arda Güler'in geçen gün e, eBay'de bir tane açık arttırmasına denk geldim. E, bunu aldım. altmış mı elli beş pound'a falan filan geldi. İşte seksen dolar diyebiliriz düz. E, Real Madrid imzalı, Arda Güler imzalı. kırk dokuza kırk dokuz numaralı kartı. Deco'dan benim açtığım aynı setten çıkıyor muhtemelen. Değil mi? O mu? Odur herhalde. Ya da geçen senenin dekosudur bu. Bilemiyorum. E, ondan aldım. Şimdi onun Fenerbahçeli imzalısını bulursak var ya, of ne tatlı olur ya. Bu ayrı set olduğu için bunu ayrı kutuda tutalım ya. Bunun binding'ini falan yapmayacağım. Burada sadece kart arıyoruz. İrfan Can Kahvecimiz var. Orta saha. Hmm, güzel. Osayi Samuel, Willian Arao, Valencia. Buradan bir şey çıkmadı. Gerçekten bunların üzerinden bir şey çıkıyor mu? Bir dakika. Bir, bir dahakine şey. Willian Arao var burada. Attila Szalai, Osayi Samuel. Bak burada da previously kartları mı? Yo, together mı? Connections'lar varmış. Bunlar connection. Connection kartları. Oo, bu numaralı. yirmi bire elli. Bu sleeve'lenir. Mythos Connections. Kartlar bir tık daha mı büyük? Sleeve'ime uymadı. Şunu bir okuyacağım ya. Yo. Burada yazma açıklama.
Acaba bunlardan bunu gerçekten hiç araştırmadım. Yani belki de bu da sezon kartıdır. Aa evet ya, bu sezon kartlarından imzalı çıkmıyor. Tamam. Doğru. Üst kutunun üzerinde yazıyor. Valencia. İmzalılar başka bir setten çıkıyor. Fenerbahçe. Alioski. Crespo. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu şu an Brighton'da değil mi? Arda Güler'imiz çıktı. Rookie kart mı lan bu? Rookie kart olarak değerlenebilir bak kardeşim. <laughs> Kenara atayım yine de. Arda Güler'e yatırım yapmak <laughs> lazım. Zamanında yatırım yapmadık. Arda Güler'imizi ayıralım kardeşim. Ama numaralı değildi o. Oo, bir tane daha Arda Güler pozu. Nice. Muhtemelen daha çok Arda Güler çıkacaktır da. Ben yine de atayım ya. Bir Arda Güler binder'ımızda bir Arda Güler sayfası olmasın mı? Bence olsun. İrfan Can Kahvecimiz var. George Jesus. Jesus. Mert Hakan Yandaş. Perez. Büyük Fenerbahçe taraftarı. Nice. Güzel. Yine Crespo'muz. Crespo da numaralı. elli yediye doksan dokuz. Bu Q R kodları ne? Şey mi gönderiyor beni? Q R kodlar hepsinde yoktu galiba. Sadece numaralı da mı var? Olabilir ha. Evet lan. Bak numaralı da var galiba sadece Q R kodlar. Hmm. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. İki tane numaralı attı box. Eski sezonların şeyi daha iyiymiş. Pull rate'i daha iyiymiş. Emre Mor. Burada bir şey yok. Yine Arda Güler. Başka bir pozu. Silivle kardeşim hemen. Silivle bunu da atarız. Aynı sayfaya. Ama keşke büyük silivim olsaydı ya. Aha bir tane daha numaralı. Oha üç tane numaralı aldık lan. Aynen pull rate'i bunların yüksekmiş eskiden. Ama bunlardan bir de daha da fazla paket çıkıyor. Galiba ben bunu pahalıya aldım ya. beş yüz, beş yüz liraydı bu galiba bu kutu. Diğerleri e, üç yüz diye hatırlıyorum. Taraftar da güzel. Burada bir şey yok. İrfan Can Kahvecimizde de bir şey yok. Son olarak bir tane daha Arda Güler ve bu da farklı. Güzel lan. <laughs> Binder'ın da. Yani altı yedi tane kartım oldu şu an Arda Güler. Ve hepsi farklı. Birbirinden farklı. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Bakayım. Tamam. Şunları tekrar bunun içerisine koyabiliriz. Ama Arda Güler numaralı çekemedik ya. Neyse. Arda Güler'lerimizi ayıralım. Bunu çektik. Bunu çektik. Bunu çektik. Başka var mı? Başka yok. dört tane Arda Güler çekmişiz burada. Beşinci de bende var. Güzel. Güzel oldu. Evet. Kapanışa geçelim o zaman. Dediğim gibi ben bir bakayım. Bunları bir e, binder'a koyacağım. Dizeceğim. Bir checklist falan bulursam eksiklerimi de falan çıkartırım. Çünkü arkalarında falan numaraları yazıyor bunların. Ee, ona göre listeler koyarım. Binder'a yerleştiririm. Artık bundan sonra her yeni sezonun master setini yapsak mı diye bir kafamda soru işareti oluştu. Galiba yapabiliriz diye düşünüyorum. Bunu bitirince bir başka bir videoda yine Mythos açılışı olur ya da başka spor kartları açılışı olur. Onun için de binder'ımı gösteririm zaten size. Onun dışında e, Pokemon sıkıntılı şu an arkadaşlar. Stok bulamıyorsunuz biliyorum. Türkiye'de de stok yok. Avrupa'da da stok yok. Dünyanın hiçbir yerinde stok yok. Stok var ama hep böyle scalperlar tarafından alınmış. eBay'den genelde satılıyor ve fahiş fiyatlara satılıyor. Ee, çok fazla koleksiyoncu girdi işin içine. Ee, güzel kartlar çıktı. Güzel setler çıktı. Ee, bırakmış olanlar tekrar girdi işte e, Pokemon koleksiyonuna. Ama bu Prismatic Evolutions'tan sonra Reddit'te de çok okudum. Artık ne kadar doğru bilmiyorum ama e, bırakanlar da çok olmuş pokemon kart koleksiyonunu. Çünkü yapamıyorlar. E, alamıyorsunuz yani. Çok garip bir şekilde. Lan eskiden Obsidian Flames çıkardı. Bedavaya verirlerdi neredeyse ya. Satamıyorlardı adamlar zamanında. Ama çok garip şeyler yaşanıyor <laughs> şu an. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Journey Together çıktı mesela. Journey Together ben web sitesine eklemeye ekleyemiyorum. Çünkü pre-order'dan hepsi satıldı. Zaten az gönderiyorlar. Hatta bazılarını fazla satmışım. Onları iadelerini yapacağım ya da ne bileyim bekleyin falan diyeceğim. Ee, kendime de normalde bir case açmak istiyordum. Bir booster box case açacaktım. Ama onu da açamıyoruz. Bilmiyorum ne yapacağız. Dün bizimkilerle konuşuyorum. Diyorum ki acaba <laughs> Pokemon kart koleksiyonunu bırakıp Digimon'a mı geçsek? <laughs> Yani çok zor durumlar şu an. Bakalım, umarım e, düzelir. Bir de bir <laughs> sonraki sette zaten Team Rocket dahil olan bir set. Orada daha da işler kızışacak. Ee, yani Türkiye'de de bazı sıkıntılar olacak. Çok yaşayacaksınız bu sıkıntıları. Journey Together ve ondan sonraki çıkan setlerde de yaşayacaksınız. Umarım düzelir bu sıkıntılar. Yani ben de biraz anlamsız buluyorum aslında. Şeyi anlamsız buluyorum. Neden video çekeyim ki siz kart alamıyorsanız? Neden size göstereyim bu kartları falan gibi. Ee, o yüzden ben de ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım. Yine başka kartlar falan filan açacağım. Ee, Yüzüklerin Efendisi'ni açacağım. Ee, onun dışında M T G'den işte Yüzüklerin Efendisi açacağım. Başka ne var? One Piece açacağım. Yeni çıktı bir tane set, onu açacağım. Journey Together'ı tabii ki açacağız. Ama ilk hafta açamayacağım. Çünkü ilk haftakilerin hepsi satıldığı için. Allah'ım ne yapacağım bilmiyorum ya. Ee, bakalım nasıl olacak ya. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan Fenerbahçe yaktın bizi. Ay. Gündüz vakti çekiyorum videoyu. Normalde gündüz vakti çekmezdim ama akşamları çok uykum geliyor. Çok yorgun olduğum için galiba. Bu kez gündüz vakti çektim. Lego'ya başlıyorum lan. Lego alacağım bundan sonra. Böyle bir şey olamaz ya. Yeter. <laughs> Kapatıyorum. Hadi bay bay.